Dünya tarihine bakın. En eski milletlerden Çin var, Çin. Çin'i biliyorsunuz şu anda bile dünyada nüfusu en kalabalık ülke kimdir siz söyleyin. Çin. 1 milyar nüfusu var. 1 milyar Çin. Dünyanın en eski milletlerinden Japonlar var mı yok mu Japonya? Şu anda 100 milyon nüfusu var. Bakın Japonya atom savaşından sonra, Cihan Savaşı'nda Amerikalılar Japonya'ya atom attı mı atmadı mı? Atom bombası attılar, bunu bilmeyen var dünyada. Adamlar savaşı tümüyle kaybettiler atom bombasının dehşetiyle. Arkasından yeni bir uyanış, yeni bir diriliş yaptılar ve sanayileştiler. Üniversiteleri, eğitimleri değişti, yenilendi, güçlendi ve bugün dünyanın sanayide, makinada, motorda, teknikte dünyanın önündeler mi değil mi? Ses gelmiyor. Önündeler. Ama alfabelerini değiştirdiler mi değiştirmediler mi? Vallahi değiştirmediler. Kılık kıyafetleri değişmedi Japonların. Hala Japonlar çatal kaşık kullanmayıp neyle yemek yiyorlar siz söyleyin? Odunla, çubukla be. Ne değişmesi? Kültürleri değişmedi adamların. Teknolojiyi aldılar, Avrupa'nın suratına tükürdüler. Alfabeyi değiştirmedi Japonlar. Yazılarını biliyorsunuz böyle yukarıdan aşağı yazılıyor, aşağıdan yukarı yazılıyor, sağdan sola soldan. Dünyanın en karışık alfabesi. Arapçada 29 harf var, onlarda kaç harf var? 2000 harf. Değiştirmediler. Alfabeyi değiştirmeden de dünyaya hakim oldular. Peki bizimkiler niye değiştirdi? Vallahi ve billahi gayeleri Kur'an'ı unutturmaktı. Kalkınmak kalkınmak değil. Yalan, inanmıyorum. Kimse beni inandıramaz. Kur'an'ı, Muhammed Mustafa'yı unutturmaktı. Hristiyan yapmaktı gayeleri. Kültür değişikliğine uğramadı. Çin'de biliyorsunuz komünizmi benimsemişti. Komünizm Çin'in her şeyini değiştirdi. Mao Zedong diye bir lider duydunuz mu Çin'de? Mao. Mao Zedong ne korkunç Allahsız kafir bir liderdi o Mao. Çin'in her şeyini değiştirdi. Sistemini, nizamını değiştirdi. Ama 3000 yıllık Çin alfabesini değiştirdi mi değiştirmedi mi? Vallahi değiştirmedi. Değiştiremedi. Alfabe değişir mi? Bütün medeniyet onun üzerine kurulmuş. Bütün sanat eserleri onun üzerine kurulmuş. Bütün tarih o alfabe üzerine kurulmuş. Her şeyini değiştirdi Çin'in ama alfabesini değiştirmedi Mao Çin'in. Bizimkilerin Kur'an alfabesini kaldırıp Hristiyan Latin alfabesini almalarının sebebi kalkınmak, yükselmek değil. Eğer öyle olsaydı 70 sene evvel biz bu harfleri değiştirdik. Avrupa'nın önünde olmamız lazım gelir miydi, gelmez miydi? Avrupa'nın son derece gerisindeyiz. Demek kalkınmak yalandı. Maksatları kalkınmak değildi. Avrupa'ya ulaşmak değildi. Allah şahit Kur'an'ı unutturmaktı. Bunu böyle anlamayan kişiyi ben cahil kabul ederim. İşte kalkınamadılar. Geçen ders anlattım, Kore'den çok gerideyiz. Kore 1953'te bak, Kore ya, Made in Kore, Kore, Kore malları, dünyayı sardı, Kore malları, Kore arabaları, Kore taksileri, Kore, Kia. Dünyayı tuttu, dünya pazarlarına hakim oldu Kore. 53'te biliyorsunuz Kore bağımsızlığına kavuştu. 53 ya, 40 sene evvel. 40 sene evvel. Hem de Türkiye'den Adnan Menderes'in gönderdiği bir Tugay asker sebebiyle, Türk askerlerinin orada Kunuri savaşları sebebiyle istiklaline, bağımsızlığına kavuşan Kore bugün dünya pazarlarına hakim oldu, sanayileşti, alfabesini de değiştirmedi. Kültürü de değiştirmedi. Avrupa'ya da benzeyeceğim demedi. Avrupalıya tükürdü geçti, aldı ilmini, aldı fennini, aldı tekniğini, geçti gitti.
Ya bizimkilere ne oldu ki 1000 yıllık alfabemizi değiştirdiler? Ya bizimkilere ne oluyor ki yılbaşında sabahlara kadar papazların kölesi olacaklar, papazın uşakları olacaklar? Bu aşağılanmanın sebebi neydi? Niye taklit ediyorduk? Bizim onlardan daha aşağılık neyimiz vardı? Onlardan farklı neyimiz vardı? Biz yeryüzünün efendisi değil miydik? Üç kıtaya hakim değil miydik? Yeryüzü bizden sorulmaz mıydı? Bizans'ı fetheden biz değil miydik? İstanbul'u alan biz değil miydik? Ne oldu birdenbire bizi aşağılattılar? Fatih Sultan Muhammed Han bizim ceddimiz değil miydi? Ulubatlı Hasan bizim ceddimiz değil miydi? Ne oldu da birdenbire Avrupa'nın karşısında küçüldük, küçüldük. Onların alfabesini, onların hayatını, onların kanunlarını aldık, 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 aldık. Onları kendimize önder seçtik, önde seçtik, imam seçtik, lider seçtik, örnek seçtik. Bakın dünyada bugün paramızın haline bakın, ülkemizin haline bakın, altyapımızın haline bakın, içtiğimiz suyun haline bakın, yediğimiz ekmek zehir oldu. Bak şimdi ekmeğe zam yaptılar, 3 Ocak'tan itibaren ekmek 4000 lira. Zehir be, zehir be. Hayatı bize zehir ettiler. Almanya kalkındı. Almanya'nın ahireti yoksa da dünyası var mı yok mu? Japonya'nın ahireti yoksa da dünyası var mı yok mu? İsviçre'nin ahireti yoksa da cenneti menneti yoksa da dünyası var mı yok mu? Türkiye'nin vallahi ne dünyası var ne ahireti var. İkisini de yok ettiler. İnanın bu sözüme. Bizim ne dünyamız var ne ahiretimiz var. Arabayla yola çıkamıyorsunuz. Trafik felaket. İçtiğiniz suyun yarısı sidik idrar. Ne altyapı var ne üst yapı var. Ne sistem var ne rejim var ne devlet var. Korkunç bir bunalıma sürüklediler milleti. Bir profesör var, ismini söylemeyeyim, değerli bir ruh bilimcisi, ruh psikolojisi dersleri hocası. Diyor ki hocam İstanbul'da yaşayan her 100 kişinin diyor vallahi 17'si deli diyor. Sinir hastası deli. Yani kliniğe gelmesi lazım, yatması lazım ama gelip yatmıyorlar diyor. Bu hale bizi deli hale getirdiler. Aklımızı koruyamadılar, ırzımızı koruyamadılar, neslimizi koruyamadılar, ülkemizi koruyamadılar, Müslümanları koruyamadılar, vatandaşı koruyamadılar, hayatımızı koruyamadılar. Sulhu koruyamadılar, sükuneti sağlayamadılar, emniyeti sağlayamadılar. Herkes kapısını, her zaman söylüyorum, gelin vallahi bakın şehrin ortasında apartman giriş kapıları zaten çoktan demir de, apartmana giriş kapıları hep demir biliyorsunuz. Şimdi dairelere giriş kapıları da çelik kapılardan olmaya başladı. O ahşap kapılar sökülüp yerine çelik kapılar takılıyor mu takılmıyor mu? Vatandaş keyfinden mi takıyor? Güvenlik kalmadı. Can güvenliği, mal güvenliği, ırz ve namus güvenliği kalmadı, kalmadı, kalmadı. 15 milyon, 20 milyon verip çelik kapı takıyor vatandaş dairesinin giriş kapısına keyfinden mi, zevkinden mi? Hayır, haşa. Hani güvenlik, hani sulh, hani sükuneti barış? 70 seneyi doldurdu Cumhuriyet, ülke barışını sağlayamadı. Güneydoğu kan ağlıyor. Doğu bölgeleri kan ağlıyor. İşte 13 asker bir ölüyor, 5 asker bir ölüyor, üst teğmen ölüyor, az teğmen ölüyor. Hani barış? Hani yurtta sulh, cihanda sulh? Sloganla ülke idare edilmez. Avrupa'nın gelenekleriyle, ya onların kültürleri başka, bizim kültürümüz başka. Bizim kültürümüz Kur'an'la alakalı. Onlarınki Roma ile alakalı, sapık İncil'le alakalı, sapık sistemle alakalı. Avrupa'da eşcinsellik fevkalade kabul edilmiş, normal bir şey olarak kabul ediliyor. Orada eşcinsel olmanın hiçbir kötülüğü, hiçbir eksikliği yok. Ama Müslümanın kültüründe mümkün müdür, hayal edebilir misiniz? O halde aziz müminler, muhterem Müslümanlar, ne olur şu kimlik bunalımından kurtulmamız lazım. Bir an evvel, bir an evvel kimliğimizi, bizim kimliğimizi İslam, Allah'ın kitabı Kur'an, Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam kültürümüzü oluşturan kaynaklardır.
Şehitlerimizdir, İslam'ın varlığıdır, İslam'ın ilmidir, İslam'ın ahlakıdır. Bizim kültürümüzün, bizim kimliğimizin kaynağı, menbaı buradan kaynaklanıyor. Bunu reddedemeyiz. Geçen dedim ki, bakın 3 aylardayız. 3 aylar dediğimiz efendim Recep, Şaban, Ramazan. Bakın her şeyde olduğu gibi şu 3 aylarda bile, 3 aylarda bile nasıl kültürümüze, nasıl medeniyetimize karışmış, kaynaşmış, adeta, adeta lehim olmuş. Müslümanların birçoğunun ismi Recep, birçoğunun ismi Şaban, birçoğunun ismi Ramazan değil mi? Bakın Allah'ın sevdiği ayları, Peygamberin sevdiği ayları çocuklarımıza isim yapmışız. Kimlik yapmışız. Soruyorsun sen kimsin diyorsun, ben Recep'im diyor. Recep 3 ayların başı. Sen kimsin? Ben Ramazan'ım. Ramazan hangi kitapta geçiyor? Şehru Ramazan ellezî unzile fîhil Kur'an. Bak Kur'an'da geçiyor. Kur'an'daki ismi bu millet çocuğuna ne yapmış? İsim yapmış. Kültürümüzün kaynağı Kur'an. Hristiyanlıkla bizim alakamız yok. Bizim kitabımızda, kültürümüzde papaz var mı? Yok. Yok. Hoca var. Doğar doğmaz çocuğunu öz annesi veya babası kulağına ezan okusun diye kimin kucağına teslim ediyordu? Hocanın kucağına. Hocayı da hacil ettiler, hocayı da rezil ettiler, hacıyı da rezil ettiler, perişan ettiler, söndürdüler, unutturdular, alay konusu haline getirdiler. Ciğerpare yavrusunu doğduğu gün daha isim koymadan kulağına ezan-ı Muhammedi okunsun diye yavrusunu, öz bebeğini, öz yavrusunu kucağına teslim ettiği hocalardan kültürünü alan millet, şimdi papazların eğlendiği Noel gecesine hazırlanıyor. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım! Şu millet ne hale geldi? Ne hale getirdiler? Bütün bunları düşünerek bu geceye dikkatle ve itina ile yaklaşmanız lazım. Vallahi kimliğinizi bir kere daha kaybedersiniz. Bu akşam Allah aşkına söylüyorum, bir sırf onlara benzememek, onların paralelinde, onların çizgisinde, onların gemisinde, onların teknesinde olmamak için bir kabak çekirdeği dahi ağzınıza götürmeyesiniz bu akşam. Kuru yemiş. Hiçbir şekilde ilgilenmeyiniz.